AGROİDA'nın yönetim kurulu başkanı Sayın Mustafa Bey var.
Hoş geldiniz Vural Bey. Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Ben AGROİDA firmasının sahibiyim. Mustafa Öztop ismim. Geniş bir ekibimiz oluşmaya başladı. Şu an sahada 8 kişiye ulaştık. İnşallah bu önümüzdeki 2022'nin son çeyreğinde 13-14 rakamlarına ulaşmayı, yani istihdama katkı sağlamayı düşünüyorum. Bu büyüme bizim için çok önemli. Neden? Çünkü biz üreten bir firmayız ve ürettiğimiz için de üreticinin yanında olmalıyız. Teknik anlamda sahada olmalıyız. O yüzden planlarımız güzel. Geleceğe güzel bakıyoruz. İnşallah güzel şeyleri hep beraber yapacağız. Öncülüğünü yapacağız. Bu sektörün önde gelen üreticinin arkamızdan ya bırakın şunları değil de Allah razı olsun bir geldiler, pir geldiler demesini bekliyoruz. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Şu ana kadar bunu başardık. İnşallah bundan sonra da yapacağız. Fuarlar çok önemli. Bundan sonra biz yerel ve ulusal bütün fuarlarda olmayı planlıyoruz. Neden? Çünkü fuarlar yeniliktir. Şimdi fuara gelen üreticiler her yeniliği görmek istiyor. Burada bunu gördük. Çok fazla ilgi var. Bu bizim için aslında üreticiyle bizi buluşturacak bir ortam yarattı. Çünkü biz daha düşük girdi maliyetleriyle daha yüksek verimler elde ediyoruz. Bunları programlarla yapıyoruz. Nasıl programlarla? Sizin bahçeniz için oluşturduğumuz besleme ve bakım programlarıyla yapıyoruz. Neticede alıyoruz. Sizler de böyle sorunlarınız varsa bizlere ulaşabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız.